Selamünaleyküm. Beyler burada oturmak yasak. İdari idari para cezası var. Görevli memurum.
Tabii tabii. tabii,
Herkes evine dönsün.
Evde oturuyorum, hanım kovalıyor. Dışarı çıkıyorum, zabıta polis kovalıyor. Ne bok yiyeceğimi şaşırdım.
Her şey gelen Allah'tan geliyor. E şimdi kahveler de kapalı. Ortada kaldık. Evde kalıyoruz, karılar virüsten daha beter. <laughs> Yine virüs değildir. Bir seferde ölüp gidiyor, kurtuluyorsun. Dır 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 dır. Başıma verdim.
Evet.
Bir kilo pırasa.
Evet.
Bir, şimdi bir bizim çarşamba pazarında fasulye gördüm. Taze fasulye çıkmış.
Evet.
Yarım kilo da taze fasulye.
Evet.
Ha bir de e, affedersin, onun yan başında pastacı var. Poğaça alır mısın? Poğaça.
Alırım. Neyli poğaça?
E, peynirli veyahut da zeytinli fark etmiyor. E, dört tane alsan yeter. Dört tane.